Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager iki bin yirmi ile yine beraberiz. Bugün sizin için çok e, önemli bir konuya değineceğim. Sürekli yorumlarda yazıyorsunuz abi işte bu oyuncular gelmiyor, nasıl ikna ederim vesaire. Gerçekten bu oyunda e, transfer işi bayağı bir zor. Bu transfer işini e, yani en iyi yapabileceğiniz taktikleri vereceğim size. Tabii ki e, bu oyunda dediğim gibi hani çok zor ama e, bu size vereceğim taktikleri uygulayarak, çünkü araştırdım, inceledim, kendi deneyimlerimi e, birleştirdim ve size e, bahsedeceğim üç dört tane konu var. E, zaten yorumlarda da bunları yazıyorum ama hani daha iyi anlayabilirsiniz diye bir video olarak da bu bilgileri sizin için derledim, topladım. İnşallah işinize yarar ve siz de istediğiniz oyunculara kavuşabilirsiniz. Dilerseniz videomuza geçelim. Öncesinde like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, öncelikle şöyle bir e, kariyeri yükle diyelim. Hazır oyunlarımızdan bir tanesini şöyle geçelim. Evet, e, şimdi mesela bakın benim burada para sıkıntım var. Hiçbir şey yapamıyorum. Şöyle bakın, e, kulüp bölgesine geldiğim zaman mesela şu an sadece e, bir tanesini geliştirebiliyorum. Ondan ne yapayım mesela, şöyle kulüp mağazası yapayım, biraz e, ilgi çeksin örneğin. Yani burada tesisleşmek çok önemli arkadaşlar. Tesislenmenin önemi var. Bakın burada on sekiz ayrı ayrı e, nitelik var. Şöyle baktığımız zaman on bir tane böyle ayrı ayrı açmamız gereken, geliştirmemiz gereken e, tesis var. Pardon, on sekiz tane. Bunların hepsini ne kadar hızlı bir şekilde geliştirirsek o kadar e, bizim kulübümüzün popülaritesi artıyor. E, tesisleri ilgi çekiyor. Yani oyuncu, e, oyuncuları ikna etme şansımız çok fazla artıyor. Gerçekten bu tesisleri özellikle e, antrenman ve e, kulüp bölgesini sonuna kadar e, yaptığınız zaman göreceksiniz. Neredeyse her takımdan oyuncu almaya başlarsınız. Onun dışında bakın mesela e, antrenman tesisleri neden önemli? E, biliyorsunuz hani akademi ve yetenek avcılığı farklı bir e, kategori. Ama e, kulüp bölgesi ve antrenman tesisleri, çünkü bu A takımda kullanılan bir e, A takım oyuncularının kullanacağı bir e, tesis. Onun dışında e, kulüp bölgesi de kulübün e, işte e, nasıl söyleyeyim size, e, hani kendine ait tesisleriniz, mesela kulüp bölgeniz ne kadar e, kaliteli olursa, mesela bazı oyuncular var projeyi anlatırken mesela kulübümüz şunları şunları yapıyor, bunu böyle yapıyor, şöyle yapıyor derken mesela bunları anlatıyorlar. Oyuncular e, bazı transferlere baktığınız zaman gerçek hayatta ne diyor işte, e, bunların projeleri bana mantıklı geldi ya da işte projeleri hoşuma gitti, bunun bir parçası olmak için geldim vesaire.
Bu tür şeyler. Yani e, şu iki kısım antrenman ve kulüp bölgesi de e, bunları kapsayan, yani bunun e, gerçekteki haline benzetilmeye çalışmış bir durum. Ne kadar bu e, konularda antrenman ve kulüp bölgesi konusunda geliştirirseniz e, tesislerinizi o kadar oyuncuların ilgisini çeker ve e, size sıcak bakmaya başlar. Onun dışında ne yapıyoruz? Her zaman e, söylediğimiz gibi Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız gerekiyor. Ne kadar başarı o kadar e, artı. Yani şimdi Şampiyonlar Ligi'ni iki defa kazandığınız zaman e, popülariteniz artıyor. Kulüp seviyeniz artıyor. Bir de e, şöyle bir şey var arkadaşlar. Onun dışında mesela ben hep e, regen aldığım için de mesela transferlerde çok zorlanıyorum ama şu an mesela biraz daha böyle ünü yüksek oyuncular aldım. Bu e, Bal olsun, O'Brien, şey, e, Andelagen vesaire olsun, e, Jaja. Onlar e, daha üst seviye takımların oyuncuları olduğu için mesela ben buraya aldığım zaman transfer şansım da artıyor. Yani takımında ne kadar e, ünlü oyuncu varsa, ne kadar e, kaliteli oyuncu alırsan, ne kadar e, yüksek e, dereceli potansiyelli oyuncu alırsan o kadar e, gelme şansları artıyor. Örneğin yani şu an e, mesela ben beşinci ligdeyim ama forvetime ben mesela S M kredisiyle buraya e, Radamel Falcao'yu alsam, kanatlara diyelim ki mesela e, Di Maria'yı alsam, stoperim Mil Eder Militao vesaire, e, böyle kaliteli oyuncular alsam inanın e, Süper Lig'den bile şuradaki beşinci lige transferler yapabilirim. Yani ne kadar takımınızdaki oyuncuların popülaritesi yüksekse, ne kadar kalitesi yüksekse, e, kendini kanıtlamışsa ona göre de oyuncuların gelme şansı artıyor. Yani şimdi mesela e, örneğin Galatasaray'da ilk sezonda geldiğiniz zaman Muslera, Falcao, Belhanda böyle kaliteli oyuncuların hepsini gönderirseniz ve onların yerine e, daha böyle nasıl söyleyeyim size prestiji düşük oyuncular alırsanız, yatırım yaparsanız yıldız oyuncular almaya çalıştığı zaman gelmez. Ama e, siz o kadronuz varken bazı oyuncuları transfer edebilirsiniz. Örneğin mesela diyelim ki Galatasaray'dayken e, dediğimi yaparsanız şu anki mevcut kadrosunda şu Gonzalez'i diyelim alma şansınız var. Ama Falcao, Belhanda, Muslera böyle e, Galatasaray'ın en popüler oyuncularını, en iyi oyuncularını gönderdiğiniz zaman onların yerine e, daha ünü düşük, geleceğe yatırım olarak dönüşümlü oyuncular aldığınız zaman bu Rodrigo'nun da mesela gelme şansı düşüyor. Umarım e, anlatabilmişimdir demek istediğimi. Yani e, burada öne çıkan şeyler şunlar, tekrar şöyle üstünden geçeyim, videoyu çok uzun tutmayayım. Antrenman tesislerimiz, Ve e, kulüp bölgemizi sonuna kadar e, geliştireceğiz. Ne kadar geliştirirsek o kadar bize artısı var. Takımımıza popülaritesi yüksek ünlü oyuncular almaya çalışacağız ki onun yanına e, diğer oyuncular da gelebilsinler. Gelme ihtimalleri artsın. Bu şekilde ve e, tabii ki başarı da bununla endeksli olması gerekiyor. Şampiyonlar Ligi, kupa, oynadığınız lig seviyesinde alacağınız kupalar vesaire sizin e, bu oyuncuları transfer etme şansınızı arttıracak ve daha kolay bir şekilde takımınıza katılacaklar. Yapabileceğiniz taktikler bunlar. Hani çok fazla aşırı e, yapabileceğiniz farklı bir şey yok. yüzde yüz çalışabilecek bir sistem de yok. Ancak siz bunları yaparak e, oyuncuları ikna etme kabiliyetinizi arttırabilirsiniz. Oyuncularınızın ilgisi, e, takımınız oyuncuların ilgisini daha çok çekebilir ve istediğiniz oyuncuları bir nebze transfer edebilirsiniz. Umarım videom işinize yarar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Destek olmak için de abone olup tekrar söylüyorum, like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.